Biz hazırlanıyoruz.
Beraber hazırlanıyoruz. Bu şortu ve bu üstü giydireceğim şimdi Alisa'ya.
Allah'ım hoş geldin. Otur. Ve Gucci takılar çekinsin öyle. Au! Manifest, manifest, manifest. Üstüm bozuldu mu?
Rujun mu? <laughs> Hayır. Şimdi bu eteği giyeceğim. Üzerine de şöyle bir atlet giyeceğim. Belime şunu bağlamak istemiştim. Saatimi takacağım.
Aa, ne güzel saati.
Saçımı mı taksaydım acaba?
Saçını taksan daha iyi olurdu.
Shiseido. Lancome'un bu rimelini kullanacaktım ama ondan önce bir şey denemek istiyorum. Böyle bir kirpik kıvırcı almıştım.
Nasıl?
Yok, acıtmaz, merak etme. Rimel sürerken ben genellikle şu böyle yana doğru uzatıyorum kirpiklerimi.
Aa, çok güzel olmuş o.
Kim bu naylon farını göz pınarlarıma sürüyorum.
Peki bunu
Uygun bir fırçam yok ama bununla sürüyorum.
bak yaptım işte.
Sen mı sürdün? Bunu çok kullandığınız zaman göz altlarınıza çok doluyor. Ben sadece şuralara sürüyorum.
Ben de öyle istiyorum.
Yani sen de makyaj yapmak var ya, çok eğlenceli.
Ben makyaj
Chanel'in highlighter'ı. Zaten sürekli bunu kullanıyorum.
son olarak bu.
Hangisini istiyorsun?
Çok güzel kokuyor.
Çok güzel oldu. Sonra gidip yüzünü yıkayalım, tamam mı?
Hayır. Ama
Şimdi şapka takmayı düşünmüştüm ben aslında, bir bakacağım nasıl olacak diye. O şeyi açmış ya. Arkamı dönemiyorum sana ben, arkamı. 3 tane.
bunu boyadım, bunu boyadım, bunu.
<laughs> Bir kere ben oje sürerken Alisa da istemişti. Ben ona dedim ki sadece 3 tane parmağını boyayacağım demiştim. Şimdi bak 3 tanesini boyamış sadece. Ya seni yiyeceğim ya. Senin bu aklını var ya, yiyeceğim. Şu güzelliğe bir. Baksana. Çok güzel benim kızım. Parlanmaz bizim gibi.
Alırım sana sekiz, alırım sana.
Alırım sana zehir. Güzel mi?
Güzel.
Ne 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 ne. Tırnaklarım o kadar güzel oldu ki, o kadar hoşuma gidiyor ki sürekli böyle gösteresim var.
Alisa şarkısı.
Söyle.
Alisa güzel. Makyaj yapmayı seviyor. Annesiyle de oynamayı seviyor. Herkesle oynamayı seviyor. Dans etmeyi seviyor. Bye bye.
Bye bye.